Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de iyisinizdir inşallah. Bugün bir tarifimizi sizinle paylaşmak istedim. Arkadaşlarımdan sevilen ve şu anda da istenilen kolay, basit, basit ve lezzetli bir tarif. Yazın da böyle serin serin çok güzel yenecek bir tarif. Yoğurtlu havuçlu patates salatası. Çoğunuz eminiz, eminim biliyorsunuzdur ama bir de benden izleyin. Belki değişik fikirler olur. Bunun için malzemelerimiz, haşlanmış patatesimiz var. Bunun sayısını artırabilirsiniz de azaltabilirsiniz de misafirlerinize göre. Sarımsaklı yoğurdumuz, bu sarımsaksız da olabilir tabi, tercihe bağlı. Maydanozumuz, nane katılabilir, dereotu katılabilir, tercihe bağlı. Tuz, karabiber, kırmızı biber karıştırdım ben. iki yemek kaşığı sıvı yağımız var. Bir su bardağı da havuç rendemiz var. Şimdi e, tarifimize iki yemek kaşığı sıvı yağla havucumuzu kavurmakla başlayalım. Havucumuzu soteledik. Altını kapatalım. Havucumuzu bu şekilde soğumaya bırakalım. Havucumuz soğuya dursun. Bu aşamada patateslerimizi ezmeye başlayacağız. Burada kuvvetli oğlumdan biraz yardım isteyeceğim. Patatesler taze olduğu için biraz sert. Genç kuvveti istedim oğlumdan. Yardım aldım oğlumdan. Patateslerimi ezmesini istedim. O da teşekkür ettim. Ezdi patateslerimizi. Şimdi öbür malzemelerin içine katalım. Önce baharatları. Tuz, karabiber, kırmızı biber olan baharat karışımımızı şu şekilde gezdirelim. Normal patates salatası yapar gibi ama bunu biraz daha böyle e, bastıracağımız için hani ezilmesi lazım. Ezilince daha güzel bastırılıyor. Maydanozumuz. Dediğim gibi dereotu, nane, zevke göre bunlar da eklenebilir. Şimdi biraz da sıvı yağ gezdirelim. Evet. Düz bir borcama boşaltıyoruz patateslerimizi. Bunu kişi kişi, kişi porsiyonluk olarak da eğer başka kaplarınız varsa o şekilde de kullanabilirsiniz. Bu şekilde dilimlenip kullanılıyor. Porsiyon yapılıyor. Şu şekilde iyice bastırıyoruz.
Bu misafirler için, ikramlık için çok güzel. Yazın soğuk yoğurtlu olduğu için çok ferahlatıcı bir lezzet. Evet, bu işlemimiz bitti. Şimdi sotelediğimiz havucumuzu üzerine ekliyoruz. Yine daha önce dediğim gibi havuç miktarını da kendi zevkinize göre artırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Benden naçizane bir fikir. Ama tavsiye ederim. Şimdi yoğurdumuzu üzerine gezdirelim. Bunu akşamdan patatesini ve havucunu akşamdan yapıp yoğurdunu sonra da ilave edebilirsiniz. Bu şekilde bitirdik. Şimdi üzerine yağ ve kırmızı biber gezdireceğiz arkadaşlar. Yağımızı ve kırmızı biberimizi, pul biberimizi şu şekilde gezdiriyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve kanalımı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.